Selamlar. 2024 yılında dijital dönüşümü yönlendirecek olan teknolojik trendlerden biri yapay zeka ve buna bağlı çeşitli yapay zeka uygulamaları olacak. Farklı sektördeki şirketler temel iş süreçlerinde yapay zeka entegrasyonuna öncelik verecek. Tabii bunun en büyük sebeplerinden biri FOMO sendromu yani Fear of Missing Out olarak adlandırılan Türkçe'ye gelişmeleri kaçırma korkusu olarak geçen kaygı türüdür. FOMO sendromunun temel nedenlerinden biri, insanların sosyal medyada veya diğer iletişim kanalları aracılığıyla sürekli olarak başkalarının hayatlarını takip etmeleri ve buna bağlı günceli kaçırma, yakalayamama korkusunu yaşamaktır. FOMO sendromu yani günceli kaçırma korkusu, insanın gündelik hayatta yaşanan haberleri, gelişmeleri, bilgileri bilemeyeceği veya kaçıracağı endişesidir. Bana göre bu sendrom yapay zeka trendinin arkasındaki itici güç olacaktır. Yapay zekayı benimseyemeyen şirketler rakiplerin gerisinde kalma endişesini yaşayacaklardır. Bununla birlikte yapay zekayı uygulamak için acele eden şirketler için de önemli zorluklarla karşılaşabilirler. Bunun nedeni veri sistemlerinin etkili yapay zeka kullanım için yeteri kadar konsolide ve temiz ve güvenil olmamasıdır. E bu durum dijital dönüşümde veri güvenliği, veri yönetimi ve veri kalitesini daha fazla vurgulanmasına ve yapılanmasına yol açacaktır.